Hükümet dileniyor. En son batık olan Etibank hakkında murakıpların hazırlamış olduğu rapor, tüyler ürperten soygun örnekleriyle dolu. Paraları cep to cepçiler, yani bir cebinde medya şirketleri, bir cebinde bankalar olan ve milletten yüksek faiz vaadiyle topladıkları paraları bankalarından kendi medya kuruluşlarına aktaranlar götürünce piyasa çöküyor. Hükümet durumu kurtarmak için IMF'den 5 milyar dolar dileniyordu. Tarih 2 Aralık 2000. Bu kriz 2001 Şubat krizinin bir öncülüydü. Gecelik repo faizi %1700'e kadar çıktı. Borsa çakıldı. Hükümetin yardım istediği IMF heyeti Ankara'ya geliyor. Koalisyon hükümeti eli kolu bağlı IMF'nin kurtarma timini bekliyordu. IMF Başkanı ekonomik sarsıntıyı gidermek için Türkiye'ye iki heyet göndermiş, ayrıca Ankara'ya ek kredi verilmesi konusunda tavsiyede bulunacağını söylemişti. Aynı gün Emek Platformu'nun Türkiye çapındaki bir günlük iş bırakma eylemine geniş katılım oluyor. İstanbul'da 11 bin öğretmen okula gitmiyor, Ankara'da 30 bin kişi yürüyor, trenler, otobüsler çalışmıyordu. Millet koalisyon hükümetinden kurtulacağı günü iple çekiyordu. Aralık ayının başında patlayan kriz aradan 5 gün geçmesine rağmen devam ediyordu. 5 Aralık'ta da para kıtlığının piyasalarda yarattığı sarsıntı sonucu faizler bir kere daha çıldırıyordu. Bankalar arası işlemlerde ve bankaların küçük yatırımcıya uyguladığı faizlerde oran 1994 krizinde bile görülmemiş düzeylere çıkıyordu. Merkez Bankası'nın 7 günlük repo ihalesinde yıllık bileşik faiz %19.532'ye çıkıyordu. Mali piyasalarda yaşanan likidite sıkışıklığıyla birlikte reponun en cazip yatırım aracı haline gelmesi döviz cephesini de canlandırıyordu. Küçük yatırımcı elindeki dövizi bozdurup repoya yönelmek isteyince bu sefer de aşırı talepten dolayı Türk lirası bulamayan döviz büroları kapanıyordu. Hortumcuların zayıflattığı Türk ekonomisi sağa sola çarpmaya devam ediyor, koalisyon hükümeti eli kolu bağlı IMF'nin ağzına bakıyordu.
Kara bir piyasa ülkeye hakim oluyordu. Piyasalar şoktaydı. Ecevit Başbakanlığındaki hükümet kendi ürettiği ekonomik krizi zapt edemiyor, rekor seviyelerde seyreden faizler yüzünden bazı bankalarda repo kuyrukları oluşuyordu. Herkes kolay paracı olup çıkmıştı. Hükümet piyasayı sakinleştirmek için bir yandan IMF'yi acil yardıma çağırırken bir yandan da batık bankaların zararını kapatmak için 6.1 milyar dolarlık tahvil ihraç ediyordu. Koalisyon tam bir çelişki ve acziyet içindeydi. Ertesi gün 6 Aralık 2000'de beklenen IMF yardımı imdada yetişiyordu. IMF krizin aşılması için ek desteğe razı olmuştu. 10 milyar dolar. Ekonomi kurmaylarının IMF ile görüşmelerinde 7 milyar dolar ek destek için mütabakata varılmıştı ve köprü kredi yoluyla da 3 milyar dolar gelecekti. Bu daha sonra yıllarca faiziyle birlikte Türk milletinin geri ödeyeceği bir borçtu. IMF'den 10 milyar dolar ek destek piyasaları sakinleştirmişti ancak bu krizin faturası ağır olmuştu. Bankacılık sektörüne çok ağır darbe vuran, devletin programını en çok destekleyen bankalardan birini Demirbank'ı batıran kriz, orta ve uzun vadede Türkiye'ye pahalıya mal olacaktı. Siyasette Avrupa Birliği'nin kontrolüne girmeye başlayan koalisyon hükümeti, ekonomide de egemenliği IMF'ye devrederek krizi geçici olarak durdurmuştu. Ancak büyük başarı olarak sunulan IMF acil kredisinin faizi normal kredilerin 2 katıydı. Banka batıklarını finanse etmek için kullanılacak 10 milyar dolar 18 ay içinde vatandaşın cebinden çıkacak parayla geri ödenecekti. IMF'nin şartları gereği memur ücretleri 2001 yılında daha düşük tutulacak, Türk Telekom ve enerji santralleri en kısa zamanda satılacaktı. Banka batıklarını finanse etmek için alınan borç karşılığında birçok şarta boyun eğilirken aynı gün 11. banka Demirbank'ta batıyordu. Böylece koalisyonun üçlüsü batık banka alanında da kırılamayacak bir rekorun sahibi oluyordu.
Sen bilirsin.